Merhaba arkadaşlar, ben Can. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlerle birlikte Clash Royale'de birkaç dostluk ve bir adet taş sandık açılımı yapacağız. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Şu şekilde Selim abiyle atacağız. Selim abi yazalım. <clears throat> Bakalım Selim abinin destesine karşı nasıl bir oyun sergileyeceğiz. Kıvılcım destemiz ile. Bekliyoruz Selim abiyi. Neyse, Selim abi gelmeden herhalde bir işe çıktı. Hemen bir tane normal savaş atalım. Ondan sonra Selim abiyle atarız dostluk maçımızı. Evet, iksir toplayıcımızı kuracağız tabii ki de başlangıç amaçlı. beş olur olmaz kurduk iksir toplayıcımızı. O da Valkür'ü attı. Valkür'ü şövalye ve okçularla e, counterlamaya çalışacağım. Evet, kraliyet devi de atıyor. Güzel. Güzel. Neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Valkür'ü önden göndermek gibi. <clears throat> Şu şekilde hemen onu da alalım. Evet, güzel bir şekilde e, kraliyet devinde counterlamayı başardık arkadaşlar. Şimdi biz atak yapacağız Kıvılcım ile. Attık Kıvılcımımızı. Cehennem Kulesi biraz sıkıntı yaratacak. Ama çok büyük bir problem olacağını sanmıyorum. Şundan buradan salar isek çok güzel şeyler olabilir diye düşünüyorum. Evet, prensesi düşürmeyi başardık. Buradaki büyücü de dal kabukları halletti. Yani minyonları. Çok güzel haldeyiz şu an ama devimiz biraz erken öldü. Bu yüzden kıvılcımı da kaybettik ama ne de olsa bir tane vurdu ve bu bize yeter diyebiliriz şu an için. Bakalım. üç taça gidebilirim. Bilmiyorum. Hemen şu yılanın başını ezelim. Ho ho. Biri beş geç atacağım bunu.
altı beş güzel. Nice. Şimdi saldıracağız ama bu atağı da yemememiz lazım. Bu yüzden onun önüne felaket kulesini koydum arkadaşlar. Bakalım felaket kulesi onu kolay bir şekilde durduracaktır. Alev topunu attı felaket kulesini e, yavaşlatmak ve e, erkenden öldürmek için ama işe yaramadı. Şimdi biz saldıracağız ama bu biraz sıkıntı yaratabilir. Evet, felaket kulesi devi yani bayağı bir, evet, öldürüyor hatta, bayağı bir azaltıyor değil, öldürüyor. Of. Da yapma bunu ya. Savunma yapacağız arkadaşlar. Bize başka çare bırakmadı. Şunu da atalım. Bunu kurmakla hata yaptım. Siz bunu yapmayın arkadaşlar. Çok güzel. Şunu hemen kuralım. Evet, bu maç bizde arkadaşlar. Savaşımızı kolay bir şekilde kazandık. Bir adet taçı da elde ettik. Amacımız üç taçtı ama bakalım. Güzel. Gümüş sandığımızı da aldık. Selim abi yok hala, bir saniye. Ulaşalım ona. Evet. Tamam beyler, bu arada size işte destemi göstereyim. Destemde bugün oynayacağım destemde, yani her zaman oynadığım klasik destemde Kıvılcım, Şövalye, İksir Toplayıcı, Dev, Okçu, Goblin, Cehennem Kulesi ve Büyücü bulunmakta. Size de tavsiye ederim, eğer Kıvılcım varsa, yani çıkartmışsanız mutlaka ve mutlaka bu desteği kullanın arkadaşlar. Çok güzel. Selim abi geldi. Haydi bakalım. dokuz level o, biz sekiz level'ız. Bakalım hangimizi yeneceğiz. Biraz önce dokuz level'lık bir arkadaşı yendim. Bakalım Selim abiyi de yenebilecek miyiz? Şöyle bir bol şans diyelim Selim abiye. Görmedi. Güzel. Ops, erken başladı ya. Beklemiyordum bunu. Ama felaketimiz var, sıkıntı yok. Hemen onu hallettik. Şimdi buradan Kıvılcım'la buraya gitmeye çalışacağız. Evet, minyonlar sıkıntı yapabilir. Hiçbir şey yapmayacağım minyonlara. Gelsin. Güzel, cehennem vuruyor. Nice. Evet, biz de saldıralım.
<laughs> Kıvılcımı görünce e, attığı duygu. Şuradan goblinlerimizi de bırakalım. Güzel. Ops ops ops. Bu alev topu gerçekten kötü oldu. Oo. Selim abi ata durdurdu ya. Mahvetti ata var ya. Of. Kötü oldu bu. Atağı durdurmasını beklemiyordum gerçekten. Bakalım. Ops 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 ops. Kuleyi de verdik. Cehennem kulesi de boşa gitti. Şu an Selim abi gerçekten çok önde. Kıvılcım atağını beklemediğim şekilde gitti yani. Şunu alabilirsek güzel olur. Bakalım birinci dakikada atacağız kıvılcımı. iki, bir, at. Güzel. Şunları atalım. Çok güzel. Ee, olduğu kadar artık. Selim abi güzel saldırıyor. Bakalım. Selim abi iyi şu an. İyi durumda bizden. Ama artık bu saldırıda o kadar kolay. Hayır. Okçularım gitmeseydi iyiydi. Okçularım gitmeseydi iyiydi. Okçuları vererek hata yaptım. Kıvılcımın vurması lazım. Vurdu. Çok güzel vurdu. Vurdu vurdu vurdu. Dev büyücü atmamız lazım hemen. yirmi saniye kaldı. Dev büyücü, dev büyücü. Çok zor, çok zor. Vurup iki tane vurması lazım çok acilen. Hemen bunu da durdurmamız lazım. Alıcı alamadık da. Evet, iyi oyundu. Tebrikler Selim abi. İyisin. Yapacak bir şey yok. iki sıfır yendi bizi. Evet. Bugünkü videoyu biraz kısa tutacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki veya bundan bir ondan sonraki videoda mutlaka süper büyülü sandık açılımı videomuz gelecek. Soran ve merak eden arkadaşlar için söylüyorum. Ee, başka bir şey yok sanırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanal yeni, abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi Ramazanlar.